Şimdi 20 derece dedik ya, milli mücadele başlıyor. Yani bana ne deme, bana ne deme. Bu kokarca var ya, bu kokarca. Ya şimdi yeşil kokarca var. Bunun da zararlı olduğunu söylüyoruz insanlar ama bunlar inanmıyorlar. O da fındık ama bu kahverengi kokarca kadar etkili değil. O kadar fazla üremiyor ve o kadar fazla meyveye sebzeye zarar vermiyor. Önceden ben de bana ne diyordum ama şimdi ne yapıyorsun? Bak geldim ben buraya bir üzüm diktim. Yeni, tamam mı? Bunu dikiyorum. Yani tam böyle yiyeceğim ama üzerine kokarcalar alıyorlar. Hepsinin suyunu emiyorlar. Fındık için de öyle ilaç atacağız. Kimyasal istemiyorum ama mecbur atacağım. Mecburum atmayı ama Rize'de okudum. Rize'de bir çözüm bulunmuş. Ne bir çözüm, nasıl bir çözüm bulunmuş? Çay sirkesi atıyorlarmış kokarca için. Çay sirkesi. Şimdi doğal yöntemi varsa bunu ele almak gerekiyor. Çünkü şeyi okuyorum. Aldığım ürünü okuyorum. Şimdi dal kıran, fındık kurdu, dal delen. Bir de kokarca. 4. 4 tane şeye iyi geliyor. Zararlıya mücadele et diyor. Ya diyor ki kokarca için. İşte ilk bu havalar mesela işte Mayıs'ın başında bu lavralar çıkmaya, fındığın oluşumu diyor. İşte fındık oluşumundan 20 gün sonra işte birinci evre, ikinci evresi var bu böceklerin. Şu an yavrular ikinci evre ve üçüncü evrede yine yaprağı çıkacak. O zaman diyor. Bir de üçüncü şey diyor. Üçüncü evrede işte fındık zamanına yakın, fındık olgunlaşmaya yakın diyor. Ama altında da yazıyor ki sezonda 2'den fazla kullanmayın diyor. Ya bu da kafa karışıklığı ilaç. Girdim tarım sitesine girdim. Tarım sitesinde var o benim aldığım ilaç. İlk sırada var. Sadece yazdı işte 100 litreye 16 milim diyor. Onu da hesaplayacaksın işte, sırt pompasıyla atıyorsan 15 litreye işte 9-10 milim koyacaksın. Bahçeyi komple yıkayacaksın. Tabii ki bir de bunun üzerine ek bir şey varmış böyle ilaç. Onu attığın zaman işte 15-20 gün değil de 30-40 gün. Şu an sallıyorum. 30-40 gün. Yani yapıştırıcı özelliği oluyor. Sen onu atıyorsun. 15-20 gün kalmıyor da o şeyin üzerinde. 30 güne kadar kalıyor. O zaman ne yapıyorsun? 2 kere değil de veya 3 kere değil de bir kere atıyorsun veya 2 kere atıyorsun. Yani biraz daha az atıyorsun gibi düşün. Şimdi böyle. Yani milli mücadele yapacağız. Şimdi 20 dereceye çıkınca kokarcalar çıkmaya başlayacak. Ya bana diyor soğuktan ölmemiş diyor kokarcalar diyor. Ya niye ölsün? Akrep ölmüyor, ne bileyim fındık kurdu ölmüyor, dal kıran ölmüyor, mayıs böceği ölmüyor. Kokarca niye ölsün? Bir sürü böcek var. Şu fındık var ya fındık. Fındık için o kadar zararlılar var ki. Bak şimdi şu da bir zararlı. Kozalak akarı. Olduğuna zararlı. Ya kokarca kadar zararlı. Fındık için söylüyorum. Yani tabii ki diğer sebze meyveler için değil.
Bu da çok bir zararlı yani. Şu üve var bunun içinde. Üve açıyor. Üveler bunun içinden çıkıyor. Evet ama dediğim gibi birçok zarar var fındık için. Yani yapılabilecek bir şey mi aslında? Yok. Ben yani bundan ne kadar para kazansam da ileride Amerika'nın olayı. Amerika 2007'de mesela Oregon kentinde bütün bahçeleri söktüler. Niye? Hastalığa yenildiler. Kışı sert, ne bileyim işte bu kokarca da dahil olmak üzere diğer böcekler yüzünden zarara uğradı fındıkları ve hepsini kestiler. Ne yaptılar? Laboratuvarda hastalığa dayanıklı ağaç ürettiler. Fındık ağacı ürettiler. Bakın ağaç diyorum, bu çalı formunda. Kalın evet ama ağaç. Kalın ama ağaç formunda, çalı formunda diye geçiyor. Ne kadar kalın olsa da ağaç formunda dediğin 30 metreye boy, 2 metre genişliğe kadar gidebiliyor. Bu sefer ne oluyor? Kazık kök olduğu için yerin dibine kazık kök atıyor. Ne hastalık ne bir zararlı ona bulaşamıyor. Yani ne bir böcek etkili olabiliyor ona ne de bir şey yapabiliyor. Hava koşulu, sert kış veya çok sıcak çok etkilemiyor onu. İşte şimdi bizimkiler de ona geçiş yapıyor. Şimdi ben ilgilendiğim için devamlı karşıma çıkıyor. Adama diyorum ki ya diyorum bunun diyorum bizim fındığımıza karşı biraz sıkıntı değil mi diyorum. Hani Kastamonu'da ve Bolu'da var. 1000 yıl yaşıyor diyorlar mesela. Onun sürgünlerinden bildiğim kadarıyla aşılama yapıp yağlı fındık, kara fındık işte palaz neyse onlardan üretiyorlar. Ama tadı diyorum, aroması diyorum, yani en azından randımanı bizim fındığımız gibi olmaz diyorum. Gelin tadın diyor, inanın onun gibi diyor. İmkansız. İmkansız yani. Kök farklı. O zaman şu yağlı fındık mesela, şu kara fındık, ikisinin tadı niye farklı? İkisi de aynı ağaç. Ama kök farklı. İçindeki aldığı besini değiştiren elementler farklı diyeyim ben. Ne diyeyim? Anladın mı? Şimdi biz o tek ağaca geçersek ne yapacağız biliyor musun? Kilo bakımından zaten lideriz dünyada ama şu an Amerika'nın diktiği 2 yaşına girdi. 8 yaşında, 8 sene sonra diyelim 10 yaşına girecek. Bu da ne olacak biliyor musun? Bizi yakalayacaklar. Miktarda bizi yakalayacaklar. Şu an diyelim ki 100 bin ton üretiyorlar. Biz 765 bin, 900 bin tona kadar yaklaşıyoruz yani. 700, 800, 850. Bu sefer